Kızılay, Ordu'da kan stoklarının kritik seviyenin altına düştüğünü duyurmuştu. Ordu Tabip Odası Başkanı uzman doktor Ali Coşkun durumun ciddiyetine dikkat çekti. Ameliyatların ertelenme riskiyle karşı karşıya kalabileceğini belirtti. Vatandaşlara kan bağışı yapın çağrısında bulundu.
Kanama tehlikesi olan ameliyata girecek veya kan tedavisine ihtiyaç olacak hastaların en önemli şifa kaynağı kan bağışlarıdır.
Fakat Ordu'da kan stokları alarm veriyor. Kan bağışında istenilen seviyeye ulaşılamazsa ameliyatlar ertelenme riskiyle karşı karşıya kalabilir. Yaz aylarının gelmesiyle beraber kan stokları düşen Kızılay'da tehlike çanları çalmaya başladı. Neredeyse yarı yarıya düşen kan stokları Ordu'da şu an on dört bin dört yüz yirmi altıda kaldı. Oysaki geçen yıl bu rakam yirmi yedi bin beş yüzdü.
Kan bağışları da sadece ülkemizde Kızılay'a yapılabilmekte ve tek tedarikçisi Kızılay'dır. Fakat geçen yıllara göre kan bağışı stoklarında neredeyse yarı yarıya, bazen yüzde otuzlara iyimser olarak yüzde otuzlara düşen ama bazen yüzde ellilere kadar düşen bir azalma var. Kan stokları azalmış durumda. Bu durumdan dolayı belki bazı ameliyatlar ertelenme durumunda kalacak, belki de bazı hastalarımız şifayı daha geç bulacaklar.
Kritik seviyeye düşen kan stokları karşısında ihtiyaçsa her geçen gün artmaya devam ediyor. Şu anda binlerce hasta kana ihtiyaç duyuyor. Beklenilen bağış gerçekleşmezse ameliyatlar ertelenmek zorunda kalabilir.
Özellikle ameliyat olacak hastaların ameliyatlarının ertelenmemesi, gecikmemesi için kan stoklarına acilen ihtiyacımız vardır. Bütün vatandaşlarımızın kan stoklarını doldurmak üzere Kızılay'a kan vermelerini bir vatandaşlık görevi olarak, gönüllü olarak gitmelerini çok rica ediyorum.
Ordu Tabip Odası Başkanı uzman doktor Ali Coşkun kan stoğundaki durumun ciddiyetine dikkat çekti. Vatandaşlara kan bağışı yapın çağrısında bulundu.
Bu hasta sizin hastanız olabilir, yakınınız olabilir. Bunlar için, hastalarımız için Kızılay'a kan bağışını asla eksik etmeyelim.